Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'a dair yenilikleri, yeni filmleri, yeni dizileri, yeni haberleri anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'ın yeni fotoğraflarını, güzel fotoğraflarını, özel fotoğraflarını sizler için tek tek seçerek video halinde bir araya topladık. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.